Merhaba arkadaşlar, 19 Nisan Cuma iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 21.30 Almanya Bundesliga Frankfurt Augsburg maçı iddaa tahmini. Eintracht Frankfurt'un form durumuna baktığımızda oynadığı son karşılaşmada Bremen'le 1-1, Union Berlin'e 0-0 berabere kalıp Dortmund'a 3-1 kaybetmişti. Hoffenheim'i 3-1, Heidenheim'i 2-1 mağlup etmişti. Augsburg'un form durumuna baktığımızda Union Berlin'i 2-0 yenmiş, Hoffenheim'e 3-1 mağlup olmuş, Köln'e 1-1 berabere kalmıştı. Fürth'ü 4-1, Wolfsburg'u ise 3-1'lik skorlarla mağlup etmişti Augsburg. Eintracht Frankfurt'la Augsburg arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 19.30 İtalya Serie A Genoa Lazio maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Genoa oynadığı en son karşılaşmada Verona 2-1 yenmiş, Frosinone ile 1-1, Juventus'ta 0-0 berabere kalmıştı. Monza'ya 3-2, Inter'e 2-1 mağlup olmuştu. Lazio'nun form durumuna baktığımızda Salernitani'yi 4-1 yenmiş, Roma'ya 1-0, Juventus'a 2-0 mağlup olmuş. Juventus'u 1-0, Frosinone'yi ise 3-2'lik skorlarla mağlup etmişti Lazio. Genoa ile Lazio arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı 1.5 alt. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.